Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. La conjugaison des 100 verbes les plus utilisés en français. Fransızcada En Sık Kullanılan 100 Fiilin Çekimleri serimizin 12. videosuyla karşınızdayım. Bu videoda partir fiilini çalışacağız. Yani yola çıkmak. Partir fiili bazen karşınıza a prepozisyonu ile de çıkabilir. O zaman aller a ile aynı anlamı verdiğini düşünebilirsiniz. Bir yere gitmek anlamında. Farkı şudur. Normalde partir fiili prepozisyonsuzdur. Gidilen yer belli değildir. Aller fiilinde a prepozisyonu vardır ve gidilen yer bellidir. Fiilin le présent, le passé composé, l'imparfait, le plus que parfait, le futur simple, l'impératif présent, subjonctif présent ve conditionnel présent çekimlerine bakacağız. Bu zamanların ve kiplerin Türkçe karşılıklarını da bir sonraki sayfada size anlatacağım. Haydi başlayalım. La conjugaison et la prononciation des verbes. Conjugaison fiil çekimi, prononciation da söyleyiş, telaffuz demek. Fiillerin çekimleri ve telaffuzları. Partir fiili yola çıkmak karşılığını Türkçe'ye verir diye söylemiştim. Önce présent çekimine bakacağız. Présent Türkçe'ye hem şimdiki zaman hem geniş zamanı veriyor. Passé composé çekimine bakacağız. Dili geçmiş zaman. Imparfait çekimine bakacağız. Ben geçmişte süren zaman diyorum. Farklı kaynaklarda, kitaplarda karşınıza şimdiki zamanın hikayesi diye de çıkabilir. Onu da ekleyelim. Plus que parfait çekimine bakacağız. Yani mişli geçmiş zaman. Futur simple çekimine bakacağız. Basit, düz, gelecek zaman. Impératif présent çekimi yani emir kipi. Subjonctif présent çekimi yani dilek, istek kipi. Ve conditionnel présent çekimine bakacağız. Koşul şart kipi. Şimdi kipler zaman değildir. Ama videoda présent çekimlerine yer verdiğimize göre başka bir zamanda ya da zamanlarda çekimlerinin olması lazım. Kiplerin passé çekimleri de var. Karşınıza en çok çıkacak olan présent çekimlerini aldım ben. Ayrıca hem passé composé, hem imparfait, hem plus que parfait'i anlattığım videolarda kanalımda var. Onları da izleyerek çalışabilirsiniz. Bir önceki sayfada zaten söyledim. Tekrar yazalım. Présent Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veriyor. Passé composé dili geçmiş zaman.
Imparfait geçmişte süren zaman, yani geçmişte bir yerde başlayan, devam eden ve geçmişte biten olayları anlattığımız bir zaman. Plus-que-parfait mişli geçmiş zaman. Hemen présent çekiminden başlayalım. Je pars, tu pars, il part, elle part, nous partons, vous partez, ils partent, elles partent diye présent çekimini okuyoruz. Tekrar okuyalım, hem de sesi nerede bırakmamız gerektiğini işaretleyelim. Je pars, tu pars, il part, elle part, nous partons, vous partez, ils partent, elles partent. Şimdi bir defa daha okuyalım. Siz tekrar edin. Je pars, tu pars, il part, elle part, nous partons, vous partez, ils partent, elles partent. Je şahıs zamiri üzerinden Türkçe'ye verdiği karşılığı yazalım. Je pars, ben yola çıkıyorum. Ya da geniş zaman gibi düşünürsek yola çıkarım karşılıklarını Türkçe'ye verir. Hemen yanında passé composé çekimi var. Je suis parti, tu es parti, il est parti, elle est partie, nous sommes partis, vous êtes partis, ils sont partis ve elles sont parties. Şimdi passé composé'de partir fiilini être yardımıyla çekiyoruz. Şöyle yazalım être diye. Ve hemen yanında da ne var? Pek tabii fiilin participe passé'si var. Şöyle onu da yazalım. Le participe passé fiilin geçmiş zaman hali. O da ne? Parti. Ayrıca pek tabii akor yapıyoruz. Tekrar bir okuyalım. Je suis parti, tu es parti, il est parti, elle est partie. Bakın burada akor var. Nous sommes partis, burada akor var. Vous êtes partis, burada akor var. Ils sont partis, burada akor var. Elles sont parties. Hem ö hem de çoğul eki s getirerek akor yaptık. Türkçe'ye verdiği karşılığı yine je şahıs zamiri üzerinden yazalım. Je suis parti, ben yola çıktım karşılığını verir. Bunu je suis parti diye okuduklarını da duyarsınız. Je suis parti. Onun hemen yanında imparfait çekimi var.
Je partais, tu partais, il partait, elle partait, nous partions, vous partiez, il partait, elle partait. Tekrar okuyalım. Sesi nerede bıraktık ona bakalım. Je partais, tu partais, il partait, elle partait, nous partions, vous partiez, il partait, elle partait. Imparfait çekim eklerini direkt olarak şu şekilde ezberleyin. Ais, ais, ait, ait, ions, iez, aient, aient diye. Zira bu ekleri kondisyonel oluştururken kullanacağız. Türkçe'ye hangi karşılığı veriyor ona bakalım. Je partais, ben yola çıkıyordum ya da tekrar belirtiyorsa yola çıkardım gibi bir karşılık veriyor. Onun yanında plus que parfait var, mişli geçmiş zaman. J'étais parti, tu étais parti, il était parti, elle était partie, nous étions partis, vous étiez partis, ils étaient partis, elles étaient parties. Tekrar okuyalım. J'étais parti, tu étais parti, il était parti, elle était partie. Yine akor var. Nous étions partis. Bakın burada akor var. Burada da liaison var. Vous étiez partis. Yine akor var ve liaison var. Ils étaient partis. Hem akor var hem de liaison var. Elles étaient parties. Gördüğünüz gibi yine akor var ve liaison var. Şimdi şuraya bir yazalım öncelikle. La liaison ulama demek, yani iki sesin birleştirilmesi. Akor ise uyum demek. Enstrümanlara yapılan akoru düşünebilirsiniz. Gördüğünüz gibi plus que parfait'i de yine être fiilini kullanarak oluşturduk ama bu sefer être'in imparfait çekimini aldık. Ve yanında ne var? Yine fiilin participe passé'si var. Şöyle yazalım. Le participe passé. O da parti. Zaten biraz önce söyledik. Passé composé'de être'in présent çekimini kullanmıştık. Onu da ekleyelim. Şimdi plus que parfait çekimini bir defa daha okuyalım. Siz tekrar edin. J'étais parti, tu étais parti, il était parti, elle était partie, nous étions partis, vous étiez partis, ils étaient partis, elles étaient parties. Yine Türkçe'ye verdiği karşılığı je şahıs zamiri üzerinden yazalım. Ben yola çıkmıştım.
Şimdi diğer çekimlere bakalım. Futur simple'den devam edelim. Futur simple, basit, düz, gelecek zaman. Onun hemen yanında impératif présent var, yani emir kipi. Emir kipinin présent çekimi. Subjonctif présent, istek dilek kipi. Yine présent çekimi. Ve son olarak conditionnel présent, yani koşul, şart kipi. Futur simple devam edelim. Je partirai, tu partiras, il partira, elle partira, nous partirons, vous partirez, ils partiront, elles partiront. Tekrar okuyalım. Sesi nerede bırakıyoruz ona bakalım. Je partirai, tu partiras, il partira, elle partira, nous partirons, vous partirez, ils partiront, elles partiront. Türkçe'ye verdiği karşılığı yine je şahıs zamiri üzerinden yazalım. Je partirai, ben yola çıkacağım karşılığını verir. Diğer şahıs zamirleri için siz aynı mantıkla akıl yürütebilirsiniz. Emir kipi çekimleri sadece tu, nous ve vous şahıs zamirlerine olabilir. Yani sen, biz ve siz, diğer şahıs zamirlerine emir kipiyle cümle kuramayız. Pars, Türkçe'ye yola çık. Partons, yola çıkalım. Partez, yola çıkın ya da çıkınız karşılıklarını veriyor. Tekrar bir okuyalım. Pars, partons, partez. Şimdi geldik subjonctif présent çekimine. Subjonctif présent çekimlerinde que var. Neden? İstek dilek belirttiğine göre öncesinde istek dilek belirten bir giriş olması lazım. Şöyle düşünün. İsterim ki, dilerim ki şöyle şöyle olsun gibi. Buradaki ki'lerin karşılığı olarak da fiilin çekiminde que var gibi düşünebiliriz. Bir başka şey, istek dilek kipi çekimlerinde şahıs zamirleri var. Emir kipi çekimlerinde şahıs zamirleri yok. Zira tu pars desek deklaratif basit bir cümle olur. Yani sen yola çıkıyorsun olur. Dolayısıyla Dikkat ettiyseniz burada şahıs zamiri yok. Emir kipi çekimlerinde şahıs zamiri olmaz. Şimdi subjonctif présent çekimlerini okuyalım. Que je parte, que tu partes, qu'il parte, qu'elle parte, que nous partions, que vous partiez, qu'ils partent, qu'elles partent. Bir defa daha okuyalım. Que je parte, que tu partes, qu'il parte, qu'elle parte, que nous partions, que vous partiez, qu'ils partent, qu'elles partent. Yine Türkçe'ye verdiği karşılığı je şahıs zamiri üzerinden bakalım. Que je parte, ben yola çıkayım. Yine bu şekilde diğerlerini düşünebilirsiniz. En son conditionnel présent çekimine bakalım. Je partirai, tu partirais, il partirait, elle partirait, nous partirions, vous partiriez, il partirait, elle partirait. Tekrar okuyalım. Ses nerede bitiyor ona bakalım. Je partirai, tu partirais, il partirait, elle partirait, nous partirions, vous partiriez, il partirait, elle partirait. Bir önceki sayfada size imparfait'de çekim eklerini ezberleyin diye söylemiştim. Bakın. Ais, ais, ait, ions, iez, ient, ient. Imparfait çekim eklerini conditionnel présent'da kullanıyoruz. Peki şu kısım nedir? Çok kolay. Bakın o da fiilin futur simple çekiminin kökü. Şimdi şöyle düşünün. Futur simple çekimini aldım. Bu. Daha sonra şu kısmı tuttum. Diğerlerini attım. Ve yanına imparfait çekim ekini getirdim. Je partir. Fiilin kökü bu. Bakın sonuna da ais getirdim. Dolayısıyla fiilin conditionnel présent çekimini buldum. Gördüğünüz gibi çok kolay. Zaten bunu farklı bir videoda detaylı bir şekilde çalışırız. Türkçe'ye hangi karşılığı veriyor? Je partirai, ben yola çıkarım. Şimdi bir defa daha okuyalım. Siz tekrar edin, öyle tamamlayalım. Je partirai, tu partirais, il partirait, elle partirait, nous partirions, vous partiriez, il partirait ve elle partirait.
Ve la fin de la vidéo. Partir fiilinin en çok karşınıza çıkacak zamanlardaki çekimlerini çalıştığımız videonun sonuna geldik. Partir yola çıkmak demek. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.